Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün 1.3 multijet motor toplayacağız inşallah. Birazcık size ondan bahsedeceğim. 3 eksantrik dişlisini sıkıyoruz. Aparatı tam sıkmıyoruz tabii, eksantrik kilitlemiyoruz. Gevşek bırakıyoruz. Ben şu anda sıktım ama gevşek bırakıyoruz. Sonra arka tarafa geçiyoruz. Volantın içinde bir delik var. Şurada. Krank kilitleme yeridir. Buradan sokuyoruz takımı, aparatı ya da takımı fark etmiyor. Biz genellikle takım sokuyoruz. Ondan sonra krank kilitledikten sonra eksantrik aparatını sıkıyoruz. Zaten gördüğünüz gibi kilitledik, dönmüyor. Krank zaten kilitli. Sonrasında zinciri monte ettikten sonra alt taraf avare dişli. El bombasını, pimini çekiyoruz. Zincir geldikten sonra yağ pompasını takıyoruz. Arkasından toplamaya devam ediyoruz motorumuzu. Emme manifoldunu, turbosunu. Zamanlama için bu sent olayı her arabada olduğu gibi 1.3'te de çok önemlidir. Üst ölü nokta, alt ölü nokta. Okullarda verilmeyen eğitim veriyoruz. Bu yakıt pompası 1.3'lerde kolay yerde. Fren vakum pompası. Volantı söyledik. Krank altta zaten. Alt motorun altında kaldı. Eksantrik dişlimiz. Enjektör delikleri, enjektörler buraya gelecek. Şimdi size biraz da geleceğin ustasıyla muhabbet edelim, sohbet edelim. Evet Mert Usta, kolay gelsin.
Teşekkür ederim usta.
Neler yapıyorsun? Nasıl gidiyor meslek hayatı? Severek mi yapıyorsun? Sıkıntılar var mı?
Vallahi şu anlık sıkıntımız yok.
Bu mesleği severek mi girdin yoksa aile baskısıyla mı?
Civata severek girdim. Zaten küçüklükten beri arabalarla uğraşıyorum.
Bu arada arkadaşlar Mert çok akıllı ve çok pratik bir arkadaşımız. Gerçekten ben de çok inanıyorum ileride çok büyük bir usta olacağına.
İnşallah inşallah.
Zaten disiplinli çalışmasıyla zaten bunların hepsini belli ediyor. Mert'ciğim, okul nasıl gidiyor peki? Benim bildiğim meslek üzeri okula gidiyorsun değil mi?
Evet, her cuma okulum var. Okuluma gidiyorum.
Okulun ismini verebilirsin. Reklam sayılmaz. İsmini verebilirsin yani.
Dündar Uçar'da okuyorum. Dündar Uçar Mesleki ve Eğitim Merkezi'nde okuyorum. Orada bilişim ve teknoloji var ama MESEM kısmına gelirsek orada sadece motor bölümü var. Motor bölümüne gidiyorum. Gördüğünüz gibi zaten.
İnşallah bu video hocalarına da denk gelir, izlerler.
İnşallah.
Nasıl bir öğrencileri olduğunu onlar da kanıtlamış olursun sen de kendini. Ne kadar anlatsan da söz uçar yazı kalır diye bir söz vardır.
İnşallah.
Bize de söz uçar video kalır olur. Mert'ciğim kolay gelsin sana.
Teşekkür ederim.
Dediğim gibi arkadaşlar 1.3 motor toplamaya devam ediyoruz. Bizi izlemeye devam edin. Takipte kalın. Böyle bilgilerle sizlerle olacağız.